Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenle maç serimizin ikincisini yapıyorum. Ve şu an yaptığım kuzenim ilk maçtaki kuzenim değil, farklı biri. O Beşiktaşlıydı, bu Galatasaraylı. Stat isminden de anladığınız gibi Galatasaraylı. Maça o başladı. Del Piero, Del Piero Maldini topu kaptı. Rijkaard, Rijkaard'dan tekrardan Maldini, Rijkaard, Rijkaard attı Lionel Messi'ye. Lionel Messi ile şık bir çalım. Puyol topu kapabilecek mi? Etrafımızda Messi, Messi, Messi direkt Del Piero. İnanılmaz bir şut geldi Messi'den. Girmedi. Messi direkt ama çok güzel bir gol attık. Dönüşünde çok mutlu oldum. Güzel. Del Piero. Del Piero, Del Piero benim yaptığımın aynısını yapacak dedim. Pique. Robson yine Pique. Pique duvar duvar. Rijkaard. Carlos kaydı, aldı topu. Del Piero mu De Ligt mi dedim. De Ligt ne yaptın? Neyse Carlos. Carlos attı Dani Parejo. Dani Parejo'dan Rijkaard. Rijkaard Lionel Messi'ye bir çalım denemesi yine oldu. Puyol'da geçtik mi? Geçtik mi? Geçemedik. Şimdi Paul Scholes. Scholes attı Del Piero'ya. Del Piero Pique mi? Kole mi? Kol mü? Kol aldı. Kol 1-1. Bu altın kartı. Kırmızı kartı yok bizde Kole'nin. Şimdi Forlan 2-1 mi? Kaleci. İnanılmaz kurtardı. Ya out. İnanılmaz kurtardı kaleci. 2-1 olabilirdi. Neyse, moral bozmak yok. Devam. Rummenigge. Rummenigge attı Robson. Robson'dan Pique mi? Pique. Pique yolladı Alexandre Del Piero'ya ama Beckenbauer. Beckenbauer yolladı Rummenigge'ye. Rummenigge'yi çok iyi kullanıyor dedim. Aldı mı? Alamadı. Carlos. Carlos attı Dani Parejo. Dani Parejo'dan Rijkaard. Rijkaard Messi'yi gördü mü? Gördü. Messi. Messi geçiyordu. Oradan geçse yılın çalımı olurdu ama geçemedi ve şimdi çok şık bir pas attı Messi, tek pas. Şimdi Maldini alabilecek mi topu? Maldini. Rijkaard. Rijkaard attı Paul Scholes. Paul Scholes. Messi.
Şimdi top Taço'nun. Roberto Carlos'u mal ettik. Paul Scholes. Delit. Del Piero'da kaldı top. Kol alamadı Pique. Dani Parejo. Top orada kimde kalacak? Robson. Robson, Carlos. Carlos, Del Piero. Del Piero'dan Forlan'a. Forlan, Puyol'a topu kaptırdık. Puyol uzun yolladı. Rummenigge'de kalacak mı top? Evet. Ama harika kaydı ayağına Pique. Topu da aldı. Jared Pique. Şimdi tacı kullanacak Beckenbauer'la Robson. Robson yolladı Lionel Messi. Messi'den Del Piero. Del Piero, Paul Scholes vurdurmayın dedim, vuramadılar. Hayır. Oley. Kaleci. Kaleci Iker Casillas. Harika bir kurtarış yaptı Iker Casillas. Şimdi korner kullanacak. Kısa korner kullanacak herhalde. Evet, Robson. Robson sol ayaklı ama sağ ayağında kaldı. Messi al o topu. Hayır ya, olamaz ya. Robson. Carlos. Yani 20 tane adamın olduğu yerde topu gol attık ya. Neyse. Dani Parejo. Parejo taktiği kullandırtmadı. Rummenigge'de kaldı dedim. Şimdi kaleci. Iker Casillas son bir şans olur mu belki? Olmadı. İlk yarı bitti. Ortada bir maçtı diyebilirim. Ben de iki tane direğim var. Biri gol oldu da diğeri olmadı. Forlan. Forlan attı Dani Parejo. Dani Parejo'dan Del Piero'ya. Del Piero Beckenbauer'a kaptırdı. Şimdi Carlos Rummenigge mi? Touch. Carlos. Carlos attı Pique. Pique uzun bir top. Lionel Messi'ye. Messi topu güzel kaptı. Messi topu güzel kaptı. Şimdi orada korner kullanacağım. Bir çalım denemesi yaptım. Ama olmadı. Paul Scholes. Scholes'tan güzel bir orta. Ricard. Ricard. Olamaz. Nasıl kuralı atamadın onu Ricard? Delit. Alexandro Del Piero. Del Piero kuleyi gördü. Gol atamadı. Kaleci Iker Casillas topu kaptı.
Lionel Messi uzun yollamak zorunda kaldı. Güzel bir ortama Pique dedim. Paul Scholes. Scholes'tan tekrar top Roberto Carlos'ta kaldı. Bir korner daha. Bir korner daha kullanmak zorunda kalacağız. Kurtarmak zorunda kalacağız. Yine kısa korner vuruşu. Benim geleceğimi biliyor. Gelmeyin, gitmeyin. Böyle uzun kullandırırım, gitmem de. Messi. Yine Carlos'ta kaldı. Carlos'a vurdurmayın. Güzel. O topu alabilirsiniz dedim. Beckenbauer. <laughs> Bunu izlememiz lazım. Carlos bilmeyerek Beckenbauer'a harika bir pas attı ama defans oyuncusu işte. Casillas. Forlan göğsüyle alabilecek mi dedim. Alamadık. Lionel Messi ama Messi, Dani Parejo. Forlan. Forlan attı Dani Parejo. Parejo'dan Messi'ye. Messi gördü mü Forlan'ı gördü. Vur Forlan. Free kick. Topu kaptırdığımda free kick oldu. Nasıl bir yerden sağ ayaklı oyuncuyla belki deneyebilirim. Değişiklik Maradona, Scholes. Ondan sonra Lautaro, Forlan, Ronaldo, Del Piero. Maça devam. Acaba Roberto Carlos'la ayağının dışıyla mı vursa? Olmadı. Olmadı. Mesafe çok uzak. Donnarumma attı Kylian Mbappe. De Ligt. Lionel Messi attı Roberto Carlos'a. Carlos'tan Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo Beckenbauer'a kaptırdı topu. Puyol. Rummenigge oyun dondu. Tekrar geldi ama. Ve tekrardan maçı durdurmuştum ama değişiklik yapmayacağım. Şimdi Iker Casillas attı De Ligt. De Ligt'ten Pique. Pique attı Dani Parejo. Dani Parejo'dan Ronaldo. Ronaldo şık çalım. Ronaldo. Ronaldo Van Dijk'e geç hadi. Ronaldo geç hadi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vur. Ronaldo ne yaptın? Cristiano Ronaldo.
Ricard. Ricard Martinez'e gelmedi. Pirlo. Pirlo Pique mi alacak Inzaghi mi dedim. Pique aldı. Haydi son 10 dakika. Pique uzun yolladı. Maradona'ya gelecek mi Carlos? Carlos'tan Puyol. Puyol tekrardan Carlos'u yolladı. Carlos bir uzun top. Yine Carlos'tan Carlos'a. Robson vurdurmayın. Sukul kaleci Iker Casillas. Galiba yenemeyeceğim ama belki kontra ataktan olabilir. Hadi Perejo topu al gel buraya. Yine orta yollayacak. Zamanımız geçirmeyin arası. Oyun dondu zaten. Beckenbauer, Maldini o topu al hadi. Carlos, kaleci Iker Casillas. O top girecek gibi. Yine Inzaghi, Ronaldo topu alabilirsin dedim. Carlos. Carlos. Taktiğini buldu. Artık 7-24 bu taktiği. Of, top da güzel gitmiş ama. İyi ki girmedi de. Iker Casillas. Martinez hadi o topu yolla Ronaldo'ya, yollayamadık. Robson. Robson Lionel Messi'den top sekti. Virgil van Dijk. Carlos Rummenigge, Rummenigge ve maç bitti. Uf. Inzaghi roveşeta mı, voley mi? Voley galiba. Girse fena bile olmaz ve Ronaldo. Son dakika bir şans mı acaba? Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo attı Lautaro Martinez'e, kaleci Donnarumma. Donnarumma. Ah be Donnarumma ve maç bitti. Ve yine bir kuzenle maç serisinden mağlup ayrılıyorum. Bu sefer de 2-1 yenildim. Neyse, sağlık olsun diyelim. Kuzenle maç serisinin üçüncüsünü gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.